Piş,
Aa, günaydın, günaydın. Uyan uyan uyan, uyanmalısın, bak ben uyandım Efekan, uyan.
Ya of Edasu, beni bir kere daha rahatsız etme demedim mi ya? Of ya, uyuyacaktım ne güzel. Rüyamda Sünger Bob görüyordum. En sevdiğim karakter. Bak tişörtümde bile var.
<laughs> Evet, tişörtünde ben görüyorum ama bugün okul günü, unuttun mu, okul açıldı.
Doğru, bugün okul günü. Okula gitmemiz lazım ve okulda bugün ne dersi görecektik?
Bugün okul dersinde ya bilmiyorum ki, bilmiyorum. Baldi acaba bugün ne yaptıracak bize, çok heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım ya. Baldi öğretmen inşallah bize çok güzel dersler gösterir. Ben artık okul için çok heyecanlıyım. Sonunda 6 yaşıma geldim. Düşünebiliyor musun? 6.
<laughs> Ben de altıyım, ben de altıyım. Bak çok büyüdük artık ya. Acaba ne öğreneceğiz bugün ya? Ben matematik öğrenmek istemiyorum ama artık çok sıkıcı bence.
Ya ben de ya. Matematik dersi görürsek ben hemen okuldan kaçarım yani Edasu. Sen de kaçar mısın?
Vallahi kaçabilirim emin değilim de şu elimizi bir yüzümüzü yıkasaydık, biz hemen sohbete daldık ya.
Tamam tamam, elimizi yüzümüzü yıkayalım şuradan hemen. Guluk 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 guluk.
<laughs>
Ah, tamamdır. İşte bu kadar. Hadi bakalım.
Ah, süperiz.
Süperiz süperiz. Şimdi sırada okulun yolunu tutmak kaldı Edasu. Hadi gel. Sen biliyor musun yolu?
<laughs> Biliyorum tabii ki ya. Gidiyoruz ya sürekli okula.
Hayır, sen bilmiyorsun. Sen ilk defa okula başladığın için ben senin abin olarak seni götüreyim okula, tamam mı? Hangi çantayı istersin?
İyi tamam. Bak bu sarı yani senin saçın rengi. Bak bu da kırmızı benim saçımın rengi.
Aa evet, kendi saçımızın rengi olan çantalar alalım. Şöyle kendi çantamı da alayım. Tamamdır.
Evet.
Bende bir tane de böyle defter var bak. Okula gitmeden önce BİM'den aldım bu defteri.
<laughs> Ya çok güzel bir deftermiş ya. Ben almadım daha. Hoca isterse alacağım ama 120 yaprak kareli ister belki.
He, demek sen almadın. O zaman dur, ben şimdi hocanın dün verdiği ödevleri bir yapayım da sen yapma. Tamam. Heh, yaptım ödevimi.
Ya salak okul ya tamam hadi yap öyle olsun. Ben eksi alırım tamam mı? Alayım hadi.
Hadi eksi alacaksın zaten. Başka ne alacaksın? Edasu. Gel.
Öyle deme, üzülüyorum üzülüyorum.
İşte okul orada. Olamaz, okul. Okul ne garip duruyor buradan.
Evet.
Kapısı açık. İçeride ayı mı var lan? Ne var orada?
Aa, aa, evet ayı var, ne alaka? Bak yanında da bir çocuk var, anlamadım.
Yanındaki çocuk kimmiş ya? Ben var ya, ben okula böyle benden habersiz yeni çocuk falan gelemez. Bak döverim ben seni çocuk. Baksana şunun tipine.
Ya çok zorba durmuyor mu dışarıdan?
Evet, çok zorba duruyor. Ben var ya bunu iki tokatla şamar oğlanına çeviririm valla. Bunu döverim, zorbalarım okulda.
<laughs> Aa, Efekan arkana baksana, şu senin hoşlandığın çocuk değil mi, kız değil mi?
Edasu. Hayır, o benim hoşlandığım kız. Niye? Sessiz konuş, sessiz konuş. O Zeynep benim hoşlandığım kız.
Tamam, sessiz konuşuyorum.
<laughs> Zeynep, nasılsın bugün, ne yapıyorsun? Sana bugün aşçılık dersi için pasta getirdim, al bakalım.
<laughs>
Baksana.
Konuşan mı Zeynep, konuşmuyor mu?
Ya Zeynep, ben senin için her şeyi yaparım. Bak ben seni hep doğduğumdan beri seviyorum. Yani 6 yıldır. Lütfen benimle evlen Zeynep Gül'den.
<laughs> Aa, dur konuşacak herhalde. Ya Efekan, ben seni istemiyorum, git buradan.
<laughs> Saçım sarı diye istemiyor kesin. <laughs> Saçlarımı yolacağım.
Ağlama ağlama kardeş, sakin ol, sakin ol, hayır.
Yolacağım ben kendi saçlarımı. Ayı Bey, beni yiyin lütfen. Ben artık bu dünyaya fazlalığım ve kafamı ısırabilirsin.
<laughs> Ben bu ayıdan korkuyorum, olamaz.
Kafamı ısırsın bu ayı benim. Başka bir şey istemem. Aa,
Hadi içeri gir ayı, hadi hadi. <laughs> Tavuk da var.
bu ne lan böyle? Tavuk yumurtlamış, taze taze yumurtası var bak bende.
Dur.
Hop, al bakayım.
Yere atsana onu.
Hayır hayır.
O aa.
Mahvettin güzelim yumurtayı, niye fırlattın?
Ya üstüm başım yumurta oldu ya. Neyse bir şey olmaz.
Of, senin yüzünden Zeynep'e başka bir pasta daha yapamayacağım.
Hadi bak derse geç kalacağız. Olamaz.
Yumurtayla yapacaktım o pastayı.
Ya Zeynep'e biz belki hamburger falan götürürüz. Üzülme.
Of ya, tamam tamam, hadi geç kendi sırana, ben de kendi sırama geçiyorum. Hadi bakalım şöyle oturalım.
Ha, olamaz. Bu Efekan sırana bak.
Ya hayır ya hayır, gene kim yaptı bunu? Kesin o Amerikalı çocuk yaptı benim sırama bunu. Şuna bakın, üf leş gibi kokuyor.
Ya evet, of bunu götür bir şey yap. Çok kötü. <laughs>
Seninle benim arama koydun. Baksana, bunu artık atamayız. Gözleri falan çıkmış. Bu artık bizim çocuğumuz gibi bir şey yani.
Ya çok korkunç ama ya.
Görüyor musun?
Ama ya neyse, derse odaklanmamız lazım ya.
Ya
Bunun yüzünden odaklanamayacağım.
evet, derse odaklanalım. Ders aşçılık. Olamaz. Hocam hocam aşçılık öğretin bana da lütfen. Ben Zeynep'i etkilemem lazım. Dünyadaki en iyi kız çünkü, full paket.
Evet. Bak bu Noel Baba ne yapıyor? O çoktan aşçılık dersini geçmiş herhalde, şuna bak.
Noel Baba, senin burun deliklerine kurban, ne yaptın bakayım? Aa, bana hediye mi ediyorsun onu? Tamam bak, senle şöyle not defteri karşılığında bunu takas edelim, tamam mı? Sen not defterini al, ben de bunu alayım. Bununla Zeynep'i tavlayabilir miyim sence ya?
Valla olabilir ama bence aşağı kata inersek, mutfağa inersek daha güzel yemekler yapabiliriz.
Öyle mi diyorsun? O zaman
Evet öyle diyorum. Sen ne dersin?
çantaları al, hadi gidiyoruz. Hadi hadi çabuk çabuk.
İyi dur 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 geliyorum hemen geliyorum. Heh.
Hadi aşçılık dersine geç kalmamamız lazım. Bak Baldi bile söylüyor aşçılık dersindeyiz diye.
Evet. Bence bak şef olabiliriz. Dünyaca ünlü şef olup sen Zeynep'i etkileyebilirsin. Ne dersin?
O zaman bana bakar ve benimle evlenir mi sence?
Bence olabilir. Gel çantaları şuraya park edelim.
<laughs> Çantayı fark ettim. Aha yumurta. Hayır onu fırlatma.
<laughs>
Bak tavuk bana kızdı senin yüzünden. Aha bir tane daha yumurta.
Bak şurada da var.
Burada da bir tane var. Oo her yer yumurta kaynıyor. Ben bununla 10 tane pasta yaparım Zeynep'e. Düğün pastamızı bile yaparım şimdiden.
Evet evet bak. <laughs> Bak burada patates ve havuç da var. Belki ona güzel şeyler yapabilirsin. Bak börek bile yapabilirsin. Patatesli börek.
Patatesli börek, ekmeğimiz de var, balımız da var. Oo vallahi mis gibi mis mis. Böyle kantincinin arkasından dolan da görmesin.
Ballı kaymaklı ekmek.
Evet ballı kekim benim. Zeynep'in ballı kekim.
<laughs>
Burada da balık var.
Aa evet. Bak dolabın içinde de bir sürü balık varmış.
Oo hangi yemeği yapsak ya? Hangisini yapsak hiç bilemedim ben şu anda.
Bak bence bak patatesli, havuçlu balık yapalım. Fırında balık yapalım. Ne dersin?
Patatesli havuçlu balık olmaz. Soğanlı olur balık. Soğan da Zeynep'in ağzını kokutur. Öpüşemeyiz sonra.
Çok kötüsün. O zaman tavuk mu yapsak?
Vurma ya, ben senden daha iyi aşçıyım bir kere. Tamam mı?
Ya sus bak bana annem çok güzel şeyler öğretti. Ben seni yenerim.
Yo ben seni yenerim. Ben de inşaatta tek başıma çalışa çalışa ustalara sürekli yemek yaparak çok güzel yemek yetenekleri kazandım yani. Senden daha iyiyim ben.
Onlara yoksa sarı kula mı aldın?
Evet kafamdaki renkten kola getir dediler. Ondan sonra ben de getirdim.
Tavuklar nereye gitti? Allah.
Olamaz başka ben bu civcikleri kesmek istemiyorum ama et için ya.
Ya ben gayet de keserim. İzle bak şimdi.
Hayır, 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 güzel tavuk, güzel tavuk vurma.
<laughs> Aa, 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 aa.
Aa! Bu ne lan böyle?
Aa, cesedi çıktı.
Cesedi çıktı tavuğun. <laughs> Olamaz. Bu burada dursun artık. Diğer tavuklar bunu görüp şey yapar yani böyle. Feyiz alır bundan.
Evet.
Aşağı kata hiç inmedim.
Aa.
Baksana yumurtadan yol yapmış tavuklar bizim için.
Oha. İnelim mi aşağı kata?
Hadi inelim. Baksana burada bir sürü tavuk var. Takılıyorlar burada. Takılma çatıyorlar. Ne yapıyorsunuz la tavuklar?
İnanmıyorum. Allah. Ha.
Aa!
O da ne?
O ne lan öyle, devasa tavuk var.
Tavukların annesi mi yoksa bu?
Olamaz, kenardaki tavuğu hapsetmiş, görüyor musun?
Görüyorum görüyorum, Allah'ım çok korkunç. Bunu bizim hemen öldürmemiz lazım. Hemen bize silah lazım.
Hemen bize silah lazım. Sen büyü yap buna, büyü. Büyün yok mu senin?
Dur bekle. Bekle bekle. Gel silah alalım hemen. Hemen hemen gel.
Hemen girelim. Zeynep'e saldırabilir yani, o yüzden yani sadece.
Aa, ayı hala burada duruyor manyak. Aa, şu sandıkta çok güçlü silahlar var. Şuna bak.
Ahan da ahan da, tamamdır. Hadi bakalım gel gidiyoruz.
Hadi gidelim hemen hemen gidelim.
Beni takip et Edasu. Ben önden gideceğim, sen arkadan kız gibi takıl, tamam mı?
<laughs> Tamam öyle olsun.
Allahu Ekber. Al lan, al lan pislik tavuk.
Allah. Ha.
O devasa tavuk.
Ele.
Geldim, bir daha onu kullanma bak, bana da elektrik çarpıyor.
Tamam tamam, özür dilerim. Tarıyoruz onu, tarıyoruz.
Ah, tamamdır.
Wow, öldürdük.
Ama bir şey çıkmadı ya. Neyse, tavukçukları kurtardık, küçük tavukları. O yeter bize.
Evet evet.
O zaman arkadaşlar sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi mükemmel ve eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olmayı, like atmayı ve de bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve de bay bay.
Bye bye.